Brezilya kulübü Atletico Mineiro ile yollarını ayırmasının ardından kendine yeni bir kulüp arayan Diego Costa, bir süre önce İtalyan ekibi Salernitana'nın kapısından dönmüştü. İspanyol basınında yer alan habere göre Diego Costa'nın Salernitana ile yollarını ayırmasının sebebi, fiziki yetersizlik oldu. Buna göre Costa, çizme temsilcisinin sağlık kontrolünden başarıyla geçemedi. Öte yandan İtalyan gazeteci Nicolo Schira, haberinde Diego Costa'nın Fenerbahçe ile görüştüğünü ve golcü futbolcunun sarı lacivertlilerden on sekiz aylık sözleşme istediğini ifade etti. Diego Costa'nın eski takım arkadaşlarından John Terry, Costa'nın transfer sürecine ilişkin, Diego Costa'nın bir La Liga kulübüne imza atmamasına inanamıyorum. Bu adam bir winner ve gittiği her takımı güçlendiriyor, ifadelerini kullandı. Diego Costa, kariyeri boyunca dört yüz doksan beş resmi müsabakada boy gösterirken yüz seksen altı gol attı ve yetmiş iki asist üretti. Fenerbahçe, forvet transferinde büyük bir ters köşeye imza atmaya hazırlanıyor. Al Duhail formasını giyen Michael Olunga'ya yönelen sarı lacivertliler, ilk etapta oyuncunun şartlarını öğrendi. Yeni yılın ilk günlerinden itibaren forvet transferine yoğunlaşan Fenerbahçe'nin önce Muriç ardından da Pesic için yaptığı hamleler sonuçsuz kalmıştı. Sabah'ın haberine göre, Al Duhail formasını giyen Michael Olunga'ya yönelen sarı lacivertliler, ilk etapta oyuncunun şartlarını öğrendi. Ardından yıllık dört milyon euroyu bulan maliyetini karşılayabilmek adına bütçe oluşturma çalışmalarına başladı. Olunga'nın Fenerbahçe'ye olumlu baktığı ve sürecin tamamlanmasını beklediği öğrenildi. yüz doksan üç santimetre boyuna rağmen sürati ve çevikliği ile dikkat çeken Kenyalı, solak ve birebir de etkili. yirmi yedi yaşındaki futbolcu geçmişte Djurgården, Girona, Zhicheng ve Kashiwa formaları giydi. Akşam gazetesinin haberine göre, yeni sezon için teknik direktör arayışında olan Fenerbahçe mutlu sona ulaştı. Başkan Ali Koç, uzun süredir takımın başına getirmek için görüşmelerde bulunduğu Alman teknik direktör Joachim Löw'ün tüm şartlarını kabul etti ve anlaşmaya vardı. altmış bir yaşındaki çalıştırıcı üç yıllık sözleşmeye imza atacak. Tecrübeli ismin alacağı ücret de kulüp artı sponsorlukla karşılanacak. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile Joachim Löw oluşturulacak teknik ekip, transfer bütçesi, altyapı projeleri dahil A'dan Z'ye geniş kapsamlı bir çalışma gerçekleştirdi. Löw'ün teknik ekip kadrosunda şu an Fenerbahçe'nin başında bulunan İsmail Kartal da yer alacak. Alman çalıştırıcı altyapı konusunda kapsamlı bir çalışma yapacak. Löw, yapılacak transferler için çalışmalara başladı.